Hepinize merhabalar. <clears throat> Bir dakika. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Mertcan. Biliyorsunuz her şey zaten boş ver. Ben uzun zamandır uzun video çekmiyordum ve birazcık hastalandım. Ama yine de bugün size video çekeceğim. Bugünkü videomuzda size futbolda teknik geliştirmek için birkaç tane hareket önereceğim. Bir dakika, sizi şöyle yapmam lazım. Aynen. Öyle, bir dakika. Benim odam birazcık küçük olduğu için birazcık sınırlı şeylerim var lan. Tezgah lan bu. Oğlum toplar yok. Duygularım darmadağın. Burada gel. Hop geldik. Topumuz burada. Şimdi evde yapılabilecek birkaç hareketi göstereyim arkadaşlar. İşte video geçmeden önce kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. O zaman videoya geçiyoruz. İlk hareketimiz. Çok yoruldum. Başım dönüyor ya. Oğlum benim neden başım dönüyor ya? Merhaba arkadaşlar, buradayım. İlk hareket. Abi ilk hareket söylerken benim midem bulanıyor. İlk hareketimiz arkadaşlar. Hatta size şöyle bir şey göstereceğim. Benim burada bir antrenman kutum var. Bu kutunun içinde 1 kiloluk dumbbell'lar var. Bunun yerine su şişesi olabilir. Sonra burada kapaklarım var. Şu şekilde 10'ar tane. Bunun yerine yine şey olabilir arkadaşlar. Neydi adını unuttum, bir dakika. Hani var ya böyle. Neydir? Kitap. Yok kitap değildi de. Neyse kitap koyabilirsiniz varsa. Yoksa yine hani bir şey koyarsınız illa, anladınız mı? Evde tabak falan vardır. Koyarsınız normal tabak. Bunlarla yapabiliriz. İlk başta bunlarsız göstereceğim evde olmayanlar için. Hatta bakın bak burada. Ama bu 1 kilo değildir ya. Aynen 1 kilo değil. Şimdi arkadaşlar ilk hareketimiz bunlarsız. Şu şekilde. Bakın. Çekiyorsun. Hop tek ayak üstünde. Ama böyle parmak ucunda, tamam mı? Bunu 30 saniye yapacaksınız böyle.
Bu şekilde. Bu her gün 3 set, yani toplam 1,5 dakika ama tek seferde yapmayın. 1,5 dakika 3 kere 30 saniye yapacağız arkadaşlar ama bir set 1,5 değil. Böyle böyle 30 saniye ama en az 2 saniye şu şekilde durun. Yani şöyle diyeyim. Bunlarla birlikte mesela 30'un içinde atıyorum 10 tane bundan mı yapıyorsunuz? O zaman 10, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 50 saniye yapacaksınız bir sete. Şunda 2 mesela şöyle 2 saniye durup sonra çekip böyle yapın. Bu birinci hareketti. Bu arada arkadaşlar ciddiyim, çok fazla midem bulanıyor. İkinci hareket böyle. Bu 1 dakika. Toplam 3 dakika. Yani 30 saniye şöyle şöyle yapın. Ama şu an yavaş yani şöyle şöyle. Şimdi 30 saniye yaptık ya. Dinlenmeden, ya dinlenebilirsiniz 5 saniye falan. Ne kadar dinleneceksiniz yapın. 30 saniye de böyle. Sol ayak, sağ ayak, sol ayak. Bu arada ben sağ ayağım. Bu ikinci hareketti. Bu arada 3 tane bunlarla göstereceğim. 3 tane normal hareket göstereceğim bunlarsız. İkinci hareketimiz arkadaşlar şu. Bakın şimdi. Çek, at. Tam göstereyim şöyle. Çekip atıyoruz, sonra yapıyoruz. 30 saniye. Bakın böyle. Çat, çat. Sonra çat. Tamam. Bunu 30 saniye yapın. Hatta şöyle, pardon özür dilerim ya. Hiçbir şey aklımda duramıyor bakın. Şöyle, şöyle diğer ayak. Mesela sağ ayakla mı çekip attınız? Böyle atıyorum. Çektin, attın. Sol ayak. Bunu 30 saniye yapacaksınız. Sonra bu sefer sol ayak çek, at. Sağ ayak böyle. Evet arkadaşlar, bunlar dumbbellsız, kapaksız hareketlerdi. Şimdi dumbbell'lı ve kapaklı hareketlere geçelim. Ben antrenmanı hazırlıyorum. Geliyorum. Bu arada trambolinin altına koyuyorum. Evde trambolin varsa sürekli bakın şu şekilde zıplayın. Ya ellerinizi topuklara değdirmeye çalışın. Ben çok yapamıyorum hasta olduğum için. Ben o zaman dizip geliyorum. O arada bir geçiş yapayım ben. Dur bekle. Şimdi 3, 2, 1.
Geldim. Kamerayı ayarlayayım. Bakın bu ayağı trambolin. Neyse. Şu şekilde oldu mu? Yok, olmadı. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi bu tabaklarla şu şekilde yapacağız. Bakın şöyle şöyle. Hani bakın şimdi böyle koydum ya. Şöyle birazcık daha büyütelim. Ah, dumbbellları da koy. Şimdi arkadaşlar bir böyle yapacağız. Bir de üstüne böyle dikey yapacağız. Yani tam olarak şeklini göstereyim. Şunu koy çok fazla. Şöyle aynen. Ha, bakın tam şeklini göstereceğim. Şöyle. Umarım görünür. Bir dakika, şöyle yapsam aynen. Şunlar yok. Şu var. Görünüyor değil mi? Bakın. Şöyle. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar yapacağımız hareket şu. Hani şöyle bu ve bu var ya. Bunları da çekiyorsunuz 5 saniye bütün gücünüzle, sonra iki çift ayak bunu yanına atlıyorsun. Sonra diğer yanına atlıyorsun. Sonra geri geliyorsun. Sonra 5 saniye daha çekiyorsun. Bunu arkaya doğru çift ayak yana atlıyorsun. Sonra buraya atlıyorsun. Bu şekilde toplam 1 dakika. 3 set olacağı için 3 dakika bunu da yapabilirsiniz. Sonra şöyle bir hareket yapabilirsiniz. Şu şekilde tabakları koyuyoruz. Bakın arada mesafe var. Hatta mesafeyi birazcık da uzatmamız gerekiyor. Ama benim kamerama girmediği için bakın bunu da şöyle bayağı uzatın yani. Hani arada bir metre falan olsun. Şimdi benim yaptığım şeyi de göstereyim. Bakın. Benim şeyim orta sahalı falan böyle. Bakalım böyle. Bir tane tabağı orta saha koydum. Bir tanesini de peteğin altına koydum. Ah. Uf. Bak hala size içerik üretiyorum. Like'ınızı alın. Bakın şurada şöyle. Aynen. Şimdi dumbbell'larımızı aldık ya. 5 saniye böyle bekliyoruz. Sonra diğerini de 5 saniye. Sonra 5 saniye. 5 saniye. Bunu her gün 30 saniye yapacaksınız. Yani bir sete 30 saniye. O yüzden 1,5 dakika yapacaksınız. Böyle. Kaçıncı hareket oğlum bu? Bu ikinciydi değil mi? Kaçıncı lan bu? Evet, bu ikinci. Diğer hareket ise arkadaşlar.
Şöyle hafiften, yani mesela şöyle. Bir dakika Petek, sen bunları taşırsın herhalde 2 kilo. Şimdi arkadaşlar bu var ya, bunun içindekileri şöyle dökelim mi? Şu şekilde bir yükseklik olması lazım. Şimdi bunu da kendime doğru, hatta size doğru çevireyim. Bunu kendinize doğru çevireceksiniz. Bakın şu şekilde göstereyim. Elimizde dumbbell'la böyle bir dakika, yani her gün 3 dakika, bir set bir dakika. Evet. Bu hareketimiz de böyleydi. Bunları yapmanız gerekiyor. Bu teknik hareketleri de olabilir. Antrenman da olabilir. Bacak kası da. O kadar bilmiyorum yani. Ben futbol hocası değilim. Maalesef. Huh. Evet, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ama bakın şimdi. Etrafı da toplamayı unutmuyoruz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.